Durakta bir kadın, İstanbul. Serhat İlhan. Saat sabahın beşi, durakta bir kadın. Boğazdan gelen rüzgara teslim oluyor saçları. Otobüs bekliyor. Tüm dünya bir araya gelse bu kadar güzel bekleyemez bir durakta bir otobüs. Gözleri boğazın serin suları kadar mavi. Öyle mağrur, öyle içten. Ah, o masmavi gözlerine baktıkça boğazın serin sularında tekne turu yaptırır insana. Bir kaşı Üsküdar kadar zarif, bir kaşı Galata kadar naif. Taksim gibi kalabalık saçları, kalabalığa rağmen huzur veriyor kaşları. Gülhane Parkı'nın tüm çiçeklerini toplasak bir araya, bu kadar güzel kokmaz bir bahçe. Tüm güzel kokuların başkenti. Gökyüzüne uzanan minareler gibi dik bir duruşu var. Boynundaki kolye ile altın yaldızlı kubbeleri boynunda toplamış sanırsın. Hiç yıpranmadan yaş almış, Üsküdar endamıyla bir duruşu var. Demli çay içirir insana kana kana. Bir adım atışı var, cariyeler süzülür Topkapı avlusuna. Bir bakışı var, boğazı dalgalandırır kirpik uçları. Haydarpaşa garı gibi restore edilmiş tırnakları. Boğaza karşı yakamoz olur yanakları. Üstünde kenarları süslemeli yeşil bir elbise. Bulutları içine çeken Aydos ormanı gibi gür. Kuşlara bulutların üstünden bakan Çamlıca gibi hür. Hele bir gülüşü, elbisesini bir savuruşu var. Emirgan'da kıyıya vurur balıklar. Durakta bir kadın, içinden iç çıkaran bir anne. Bir duasıyla köprüsüz boğazı geçirir yavrusuna. Haliç'in suları gibi set çekmiş dış dünyaya. Kimseyi yanaştırmıyor gönül sarayına. Kapalı çarşı gibi kapatmış kendini dışındaki sokaklara. İçindeki caddeler yedi tepeli yollara açılır. Sabahın beşinde durağa bir ışık saçılır. Saat sabahın beş sıfır biri.
Ve güneş İstanbul'un gönlüne düştü. Sonra kadının çehresine. İstanbul'a göçen her insan gibi farklı renklere boyanmış yüzünden her karesine aydınlanmaya başladı Üsküdar. Ardından tüm İstanbul. Günaydın bu kentin bütün sabahlarına bilet alamayan adam. Günaydın gidecek yolu yokmuş gibi uyuyup kalan çocuk. Günaydın denize açılan sokaklar. Günaydın metroya geç kaldığı için güle oynaya adımlayanlar. Günaydın çay simit müptelaları. Günaydın sabahın koynunda uyuyan, binbir telaşla uçmaya başlayan martılar. Günaydın boğazına kadar boğazda cirit atan balıklar. Günaydın bu kentin ruhunu omuzlayan kadın. Durakta bir kadın, gülüşü Emirgan'ı andırıyor. Öylesine huzurlu. Gülmek istese tüm çocukların gülüşünü toplar dudaklarında. Gözleri Beykoz, öylesine hüzünlü. Ağlamak istese yere batan sarnıcını doldurur gözyaşları ağzına kadar. Boğazın nefesini kesen Beylerbeyi Sarayı gibi düğümledi boğazımı. Askıda kaldı nefesim. Yanağında bir gamzesi var, Kuzguncuk. İstanbul'un en güzel köşesinde bir vadi. Geceden kalan bir sanat müziğini terennüm ediyor. Bakışlarında dinlendiriyor beni. Sekiz masalı bir semt kahvesi olan Kuğu Kıraathanesi'nin sekizinci masasında bir içimlik çay eşliğinde dinlendiğim gibi. Ayağında nostaljik tramvayı andıran kırmızı topuklu ayakkabı. Yürüdüğü yollar sevinçlidir. Karacaahmet'te kurumuş bir ağacın dallarına bezeyen yemyeşil yapraklar gibi yine ayağındadır yürüdüğü yolları bezeyen gümüş halhalları. Saat beş sıfır iki. Bir İ E T T otobüsü yanaşır durağa. Bugün de güzelim İstanbul'u uğurladık. Ne harem ne de Esenler otogarı. Yaşatmamıştır böyle bir hazin gidiş. Ardından baka kaldı milyonlarca kişi. Geriye kaldı durakta bir kadın süsü. Kadında ise bir İstanbul büyüsü.